Ellerimizi açtık sana ya Rabbi. Ne olur bizleri affeyle ya Rabbi. Günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Sen bizim Rabbimizsin. Kuluna yardım eden, kuluna acıyan, merhamet eden sensin. Hata edip özür dileyeni, affet beni ya Rabbi diyeni bağışlarsın. Bağışla bizleri ya Rabbi. Ana babalarımızı bağışla ya Rabbi. Komşularımızı, akrabalarımızı, günaha düşmüş arkadaşlarımızı affet ya Rabbi. Yanlış yolda yürüyen, harama alışmış, günahı terk edemeyen kardeşlerimize tövbe nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım kazalardan, belalardan ümmeti Muhammed'i ve evlatlarımızı koru ya Rabbi. Ya Rabbi, utanılacak hale düşmekten, zillete düşmekten, düşmanların maskarası olmaktan, dostlarımızın mahcubiyeti olmaktan koru bizleri ya Rabbi.